Senelik namazından daha faziletlidir. Evde cemaatimizi yapalım, cemaati bırakmayalım kıymetli kardeşlerim. Namazın ne kadar önemli olduğunu bakın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem an Ebi Hureyre radıyallahu anh ve İbn Abbas radıyallahu teala anhum yekulani semi'na Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bizler diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den işittik ki fi ahiri ve ömrünün son hutbetihi, son hutbelerine doğru bu hadis-i şerifi söyledi. Yekulu inne men hafiza ala haulâ'is salavatil hamsi. Her kim diyor şu beş vakit namazı muhafaza eder ise, cemaatle beraber kılmaya gayret gösterir ise, kıyamet gününde parlak yıldızlardan daha parlak olan yüze sahip olan bir kavim haşrolunur. Bir topluluk gelecek Allah'ın huzuruna, yüzleri o kadar parlak ki onlar haşrolunmak ne demek? Yani hesaba çekilecekler. Melekler bu insanlara diyecekler ki sizi bu ihsana mazhar eden, bu kadar parlaklık veren, size bu kadar güzel muamele edilmesine sebep olan şey amel nedir diye sorduklarında şu cevabı alır melekler. Bizler ezan sesini işittiğimizde derhal abdest alırdık. Hiçbir meşguliyet bizi bu vazifeden alıkoymazdı. Sonra yüzleri daha parlak, ay gibi bu sefer parlayan bir grup daha gelir, onlar da haşrolurlar. Bu melekler bu fazilete nasıl ulaştıklarını sorarlar. Bunlar da bizler bu namaz vakti geldiği zaman abdest alırdık derler. Namaz vakti geldiğinde abdest alırdık. Aradaki farkı anlıyoruz değil mi? İlk grup ezan okunduktan sonra hemen abdestlerini alırlar ve namaza dururlardı. İkinci grup ise daha ezan okunmadan abdestlerini alır ve namaza hazır olurlardı. Ve üçüncü diyor bir grup gelir, yüzleri güneş gibi parlak bir şekilde. Melekler hayretler içinde kalırlar ve bunlara derler ki bunlar da yani siz bu şeye nasıl ulaştınız, bu mertebeye nasıl ulaştınız? Yüzleriniz böyle güneş gibi parlıyor. Onlar da derler ki bizler ezanı daha vakit girmeden evvel abdestlerimizi alırdık, mescitlere koşardık ya da evlerimizde seccadelerimizin başına hep beraber oturur, ezan okununcaya kadar tesbihlerimizi çeker, Allah'ı zikreder, namazı beklerdik derler. Cemaatin ve özellikle namazı beklemenin, erken beklemenin ne kadar faziletli olduğunu gördük değil mi kıymetli kardeşlerim?
Cemaatin önemini anlamak için Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan yine bir rivayet ile Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir ama geliyor. Gözleri görmeyen kimse ve diyor ki ey Allah'ın Resulü, benim gözlerim görmediğinden dolayı ben mescide gitmekte çok zorlanıyorum. Mescide gitmesem, namazımı evimde kılsam bu uygun mudur? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki ezanı işitiyor musun, duyuyor musun? Evet ya Resulallah, o zaman mescide git dedi bak. Ezanı işitiyorsan gözlerin görmese dahi yine cemaati bırakma ve cemaate devam et. Evinde cemaatle namazını kıl Müslüman kardeşim. Al hanımını arkana, çoluk çocuğunu arkana al güzelce. O evin büyük olduğunu, o evin reisi olduğunu, o, o evin efendisi olduğunu onlara ispatlamak aynı zamanda onların önüne geçip cemaatle namaz kıldırmaya bağlıdır ya. E sen de şimdi böyle bir şey yokken e nasıl olur şimdi evde e, benim sözüm geçsin? Çünkü bakın niye söylüyorum bunu, hanım kardeşlerim alınmasın. Yani şimdi erkekler üstün müdür demesin bana. Allah-u Teala Hazretleri ne buyuruyor? Er-ricâlu kavvâmûne alen nisâ. Değil mi? Erkekler hanımlar üzerine kaim yaratılmışlardır. Yani onlardan daha güçlü yaratılmışlardır. Kadın biraz daha korumaya muhtaçtır. O sebepten dolayı Allah-u Teala Hazretleri erkeğe muhtaç yaratmış. Bunu söyleyen Allah. Ama şimdi ne yazık ki benim hanım kardeşim, o güzel Müslüman kardeşim erkeğe muhtaç olmamak için, aman onlara muhtaç olmayalım, gideyim çalışayım, kazanayım, kendim çalışayım, kendim